Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok sağ olun. Siz de iyisinizdir umarım.
İyi, sağ ol, teşekkür ederim. Her şey yolunda.
Harika. Poyraz Bey, ilk olarak ben açıkçası biraz sizi tanımak isterim. Kimsiniz? Hangi firmada çalışıyorsunuz? Tecrübeleriniz neler? İlk önce bunları bilmek isteriz.
Tabii ki. Ben Poyraz Kemaloğlu, United Medical Group şirketin kurucusuyuz. Sağlık turizm acenta işi yapıyoruz Türkiye'de.
Hı hı.
İşte böyle.
Bu şekilde. Hangi branşlara odaklanıyorsunuz? Odaklandığınız belli branşlar var mı?
Tabii ki plastik cerrahi ve medikal estetik işlemleri yapıyoruz.
Hı hı. Anladım. Kliniğiniz bildiğim kadarıyla Nişantaşı'nda. Ben bir ara ziyaret etme fırsatım olmuştu. Çok da güzel bir kliniğiniz var gerçekten.
Doğrudur.
İçerisi harika. Şeyi sormak isterim. Odaklandığınız bir bölge, odaklandığınız bir hasta tipi vesaire var mı? Reklam çıkarken hangi bölgelere odaklanıyorsunuz? Burada kendinizi daha tecrübeli hissettiğiniz bir aslında profil var mı?
Şöyle anlatayım ki biz Avrupa'yı genelde reklam çıkıyoruz.
Hı hı.
Yani yurt dışından hafta getirtmeye bakıyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki yani reklamlarımız ve sayfamız herkese açık. Yani bakın her tarafta, her tarafta yani çalışıyoruz.
Hı hı. Anladım. Peki şey sormak isterim. Siz sağlık sektörüne ilk kariyer tecrübeniz bu muydu? Önceden başka tecrübeleriniz vesaire var mı? Yoksa direkt olarak sektöre, sağlık sektörü üzerinden mi başladınız?
Ben hayır, daha önce turizm sektöründe çalışıyordum. Turizm acentam hala halihazırda devam ediyor.
Hı hı.
Oradan işte sonradan yani giriş yaptım.
Hı hı.
Sağ olun.
Sonradan sağlık sektörüne geçtiniz. Peki önceki kurgu, yani mesela örnek veriyorum deniz, kum, güneş turizmi ile sağlık turizmi arasında hem hasta profili açısından hem de genel böyle operasyonel süreçler açısından bir fark var mı?
Aynen, sağ olun. Tabii ki çok fark var yani. Sağlık sektörü tamamen bambaşka bir meslek yani.
Ya- Hı hı. <laughs> Bu geçiş sürecinde neler yaşadınız peki? Adapte olabildiniz mi? Veya tecrübeleriniz neler bu konuda ben açıkçası merak ediyorum.
Yani sağlık sektörü dediğim gibi çok farklı bir sektör.
Hı hı.
Bayağı bir tabii ki tecrübe edindik ama daha da ihtiyacımız var yani.
Hı hı. Hı hı.
Daha yolun başındayız diyebiliriz. Çok zor bir meslek gerçekten yani.
Anladım.
Hani çok sorumluluk gerektirecek bir meslektir yani diyebilirim.
Hı hı. Anladım, anladım. Avrupa özelinde ve daha biraz daha kapsayıcı reklamlar vesaire çıkıyorsunuz ama tek kliniğiniz, tek şubeniz İstanbul'da Nişantaşı'nda mı yoksa Avrupa'da herhangi bir şubeleriniz vesaire var mı?
Hayır, şu an yok, daha ofis açmadık ama Allah nasip ederse orada bir ofis açmayı da düşünüyoruz yani Avrupa'da.
Hı hı. O zaman daha çok herhalde dijital reklamlara mı odaklanıyorsunuz bu konuda?
Aynen. Orada daha doğru bir çağrı merkezi bir ofisi açmak istiyoruz ki hani hastaların daha çok güvenini sağlayıp çok rahatlıkla Türkiye'ye getirmemiz planlıyoruz yani öyle söyleyeyim.
Anladım, anladım. Şimdi deniz, kum, güneş turizminde genellikle böyle toplu paketler oluyor. İşte hastayı turisti aldığınız, işte VIP transferini yaptığınız, otele bıraktığınız vesaire bir süreç oluyor. Aslında bunun çok benzeri yine sağlık sektöründe de var. Yani uçaktan havaalanından hastayı alıyoruz, değil mi? İşte kliniğe getiriyoruz, işte otele bırakıyoruz vesaire. Bunları yaparken, bu operasyonu yaparken siz kendi içerisindeki arkadaşlarla mı bu süreci takip ediyorsunuz yoksa bunu bir şekilde taşere mi ediyorsunuz? Veya bu süreç sizce nasıl, zor bir süreç mi?
Hayır, hayır, hayır. Zaten söylediğim gibi yani çok uzun senedir turizm sektöründe olduğum için ve şu anda da halihazırda acentam olduğu için yani onları kendim yapıyorum.
Takibi.
Yani kendi şirketim bünyemizde. Yani tüm taşımacılık olsun, otellerle sözleşmeler olsun. Zaten halihazırda çalıştığımız için turizm sektörü o bizim için, benim için çok kolay. Çünkü orada bir oturmuş sistemimiz mevcuttur. Sadece bize zorluk yaşadığımız şöyle ki sağlık sektörü de biliyorsunuz hani şöyle hani getiriyorsunuz şimdi turizm sektöründe. Mesela bir kişi geliyor diyelim ki yurt dışından. Geliyor burada işte mesela turlarını yapıyoruz. Her şeyini yapıyoruz. Ondan sonra gidiyor artık. Ama sağlık sektöründe öyle değil yani.
Öyle değil, evet.
Bunun postopu da var. Yani şimdi tamam okey getirdin güvenli yerde ameliyat etmesi lazım. Her şey iyi geçmesi lazım. Ondan sonra gittikten sonra da onun bir de postopu dediğim gibi var. Onu takip ediyoruz hastayı ne oldu, ne gerekiyor, kontrollerini, her şeyini sağlıyoruz.
Burada aslında postop süreci çok kritik. Hem işte yaşanabilecek herhangi bir komplikasyonu bir şekilde önlemek, öngörmek açısından önemli. Hem de hasta memnuniyetini yüksek tutmak açısından önemli. Bunu otomatize ettiğiniz bir teknoloji var mı? Şu an nasıl kullanıyorsunuz postop sürecinizi? Nasıl takip ediyorsunuz hastaları?
Şöyle ki zaten malumunuz zaten Doktor365 ile çalışıyoruz CRM'le. Orada zaten hastalar işte ne zaman geldi, işte hangi araç kullanılıyor, oradan tuttu, hangi otelde kaldı, hangi hastanede ameliyat oldu, her şeyi zaten CRM sisteminde mevcut, kayıtlı. Zaten ondan sonra CRM sisteminde zaten hatırlatmalarını da yapıyoruz, kontrol etmemiz gerektiği işte günleri. Hatırlatmalar da işte bizim çağrı merkezimize düşüyor. İşte mesela hasta bugün ameliyat olmuş, bugün kontrol için aranması lazım. Fotoğraf istenmesi lazım. Aynı zamanda doktorlarımızın da kullanacağını CRM'e giriş şifreleri var. Mesela doktorlar da istediğinde işte notlarını düşüyor. İşte bunu istiyorum, bu fotoğrafı istiyorum. Onlar yani öyle yazıldığı gibi yani takip ediliyor yani.
Anladım.
Hastalar aranıyor, işte fotoğraflar isteniyor, ne durumda, nasıldır.
Her şey yani dediğim gibi sistem üzerinden takip edilmekte.
Anladım. Çok kritik yani post-op süreci özellikle birçok firmanın böyle biraz da İngilizce terim make or break diyebileceğimiz bir şey yani aslında devamlılığın hasta memnuniyetini yüksek tutmak açısından en böyle odaklandığı noktalardan bir tanesi gerçekten.
Kesinlikle.
Ayrıca bir şey sormak isterim. Sonuç olarak bahsettiğim gibi firmanız hem hasta sirkülasyonu konusunda oldukça işlek, hem çok işlek bir bölgedesiniz. Bunun da mutlaka etkisi oluyordur diye düşünüyorum. Belki onunla ilgili bilginizi de, açıklamanızı da almak isterim. Firma olarak siz neyi iyi yaptığınızı düşünüyorsunuz da Avrupa'daki işte Türkiye'ye belki de hiç ziyaret etmemiş bir hasta, bir turist sizi tercih ediyor, sizin kliniğinizde hizmet alıyor ve belki de yarın öbür gün referanslarınızı da sizin üzerinizden yapıyor.
Şimdi şöyle ki, şöyle anlatayım. Biz çok titiz ve temiz çalışıyoruz. Kesinlikle her hastamızı memnun etmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz birçok firmalar vardır. Yani tabii ki onlar da iyi çalışıyor yani şey demiyoruz. Ama bazıları var yani getiriyor bu da ameliyat yaptı. Ondan sonra gitti tamam artık. Ondan sonra bir hastayla ilgilenmiyorlar. Hasta işte oradan şikayete dönüyor işte. İşte hastanın belki bir ufak mesela atıyorum bir sorun yaşadığında her zaman hastanın yanında olmak lazım yani. Biz onlara dikkat ediyoruz. Yani hasta diyelim ki ufak bir komplikasyon veya bir sorun çıktığında kesinlikle biz ilgileniyoruz sonuna kadar, yani o sorun çözülene kadar, yani bizi bırakmıyoruz daha doğrusu hastayı. Oradan da bize referans çıkıyor yani öyle söyleyeyim size. Şimdi mesela bazı zamanda görüyorsunuz mesela bizim yorumlarımız çok iyi. Çünkü niye? Dediğim gibi bir hasta bize kötü bir yorum yapsın, hemen ben kendim ilgileniyorum. Direkt arıyorum hastayı, çağırıyorum. Ne gerekiyorsa yapıyoruz yani ilgileniyoruz. Bence en önemli kısım bu.
Kesinlikle yani hem operasyon öncesinde, operasyon sırasındaki verdiğiniz kaliteli hizmet hem de operasyon sonrasındaki takip süreciniz çok bence değerli. Zaten ziyaret ettiğimizde de ekibiniz çok canlı, çok böyle aktif, konuşkan, eğlenceli bir ekibiniz de var. O yüzden yani o ekipte doğal olarak hastaya yansıyordur oradaki motivasyonlarınız, modunuz. Açıkçası konumunuzdan bir şey yapmak istiyorum. Bir ayakta gelen hasta, daha doğrusu işte Nişantaşı'nı ziyaret etmiş, size herhangi bir şekilde herhangi bir reklamdan ulaşmamış, herhangi bir reklamınızı görmemiş veya aranmamış bir hasta, yani ayaktan gelen hasta bu sirkülasyon sayesinde, bulunduğunuz konum sayesinde çok oluyor mu yoksa çoğu yine hastalarınızı yine reklam üzerinden mi alıyorsunuz?
Yani genelde şöyle ki biz hani böyle nasıl söyleyeyim, caddede hani dükkan gibi hani görünen yer olmadığımız için maalesef öyle bir sirkülasyonumuz yok. Ama bize çok kişi hani ya referans ya da reklam üzerinden ulaşıyor veya çevreden.
Anladım.
Anladım. Harika. Açıkçası benim açıkçası bahsetmek istediğim konular bunlardı. Sizin ekstra bahsetmek istediğiniz, konuşmak istediğiniz bir bahsetmek istediğiniz bir konu var mı?
Yok. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tamam.
Zaten her şeyi yani konuşmuş olduk.
Tamam. Çok sağ olun. Katıldığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.
Rica ederim.
İyi günler dilerim.
Siz de çok sağ olun. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Sağ olun.